Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. TRT1'in en sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin yepyeni kamera arkası görüntüsü geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Teşkilat dizisi her hafta reytinglerde birinci oluyor. 14. bölümle sezon finali yapacak. Teşkilat dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.